Alper Potuk. Alper Webo'ya doğru. Webo gol pozisyonu ve gol! Webo topu ağlara gönderiyor. Fenerbahçe golü erken buluyor. İkinci dakikada Webo'nun kaydettiği golle Fenerbahçe Bayburt'ta 1-0 önde değerli futbol severler. Kale arkası tribünde Fenerbahçeli taraftarlar var. Gerçi tribünlerin çeşitli bölgelerinde de varlar ama işte golü tekrar izliyoruz. Ceza sahasında Alper'in sürüklediği atakta Webo gol vuruşunu yaptı ve ikinci dakikada Webo'nun kaydettiği golle Fenerbahçe Bayburt'ta 1-0 öne geçti. Oyun yeniden hareketlendi. İbrahim geriye doğru Yunus Emre'nin bulunduğu. Savaş'la Mehmet Topuz arasında bir anlaşmazlık. Selçuk'un önünde kaldı top. Şimdi Fenerbahçe hata tehlikeli gelişebilir. Selçuk'un pası Alper'e doğru, offside yok. Alper kaleci çıktı. Kale boş. Gol pozisyonu ve top ağlarda gol. Webo farkı ikiye çıkartıyor. 34. dakika. Çok klas bir vuruş yaptı Pierre Webo. Kendisinin ve takımının ikinci golünü kaydetti. 34. dakikada. Ataklar, tehlikeli pozisyonlar ev sahibi ekipten gelirken Fenerbahçe işte bu kontratakta Pierre Webo'yla farkı ikiye çıkartmayı başardı. Alper, kaleci Selçuk'un müdahalesi, kale boş, ceza sahası dışından yine Fenerbahçe ceza sahası kalabalık. Kazım topun gerisinde, yakın direğe doğru karşılayan Katleç. Penaltı dedi karşılaşmanın hakemi. Bir kez daha penaltı noktasını gösteriyor Serkan Tokat. Bu maçta ikinci kez penaltı noktasını gösterdi. İkisi de ev sahibi ekiple yine Fenerbahçeli futbolcular yine Serkan Tokat'ın çevresinde. Bir kez daha izleyelim, pozisyon bu. Burada Katliç'in bir elle temasını belirledi hakem ve penaltı noktasını gösterdi. El mi, vücut mu tartışılabilecek bir karar. Fenerbahçeli futbolcular da bunu ifade edebilme derdindeler. İtirazlar sürüyor Sarı lacivertlilerden. Bir kez daha Kazım'la Mert Günok karşı karşıya. Dakika 45. 29. dakikada Kazım vurmuş. Mert çıkartmıştı. Kazım yine topun üzerine geliyor. Kazım vurdu, bu kez golü attı. Bayburt Grup farkı 1'e indiriyor Genç Osman Stadında.
Fenerbahçeli futbolcuların itirazları devam ediyor. Bu itirazlar arasında Bayburtlu taraftarlar da penaltı vuruşundan gelen golü kutluyor. Bahattin Güneş görüntüdeydi, Bayburt Grup Teknik Direktörü. Şenol Güneş'in de kardeşi, eski bir futbolcu. Bayburt Grup Teknik Direktörü Bahattin Güneş, penaltı pozisyonunu yeniden izleyeceğiz. El mi? Gövde mi? Bu pozisyonda Serkan Tokat penaltı dedi. Penaltıyı Kazım kullandı ve bu kez yeniden Hasan Ali'ye doğru. Hasan Ali yaptı ortasını. Ramazan ceza sahasında pasını da verdi. Diego Rivas. Önü kapandı. Şimdi Mehmet Topuz şut ve gol! Mehmet Topuz'la farkı yeniden ikiye çıkartıyor Fenerbahçe. 65. dakika. Fenerbahçeli futbolcuların sevinci. Mehmet Topuz skoru 3-1 yapıyor. Golü tekrar izliyoruz. Alper Hasan Ali'nin ortası. Genç Ramazan'ın da goldeki katkısı büyük. İşte böyle sıyrılıyor rakiplerinden. Diego önü kapandı. Pasını verdi. Mehmet Topuz da çok sert ve düzgün bir vuruşla Bayburt Grup filelerini 3. kez havalandırdı. Sarı lacivertli takım Bayburt'ta Genç Osman Stadında 3-1 öne geçti bu golle.